Bugün sizinle birlikte Minecraft çekiyoruz. Başka ne yapacağız? Minecraft çekeceğiz. Azıcık kötü bir başlangıç olmuştur. Selamünaleyküm bu arada. Luna Park. Oh yeah. Oh, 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 oh. Sizce güçlü müyüm? Zenginim aga. Güçlü ne alaka? Bakın Game Mode gibi kazan küreğim bile var. Gördünüz mü? Game Mode gibi kazıyor. Bir de yani şöyle bir sandığımdaki eşyalara falan bakın yani. Şöyle sandığımdaki eşyalar yani. Bunlar ya. Güçlüyüz aga. Bak elmaslara bak, elmaslara, kemik tozlarına falan. Bak bak. Bak bak bak. Boş sandıklara bakmayın arkadaşlar. <laughs> Sonra şu... Ya benim yatağım. Niye gidip duruyor? Arkadaşlar ya. Yatağım yine gitmiş. Arkadaşlar. Bir dakika, şurada yatak olması lazım. Yatak. Yatak nerede? Koyalım. Senin gibi papaz oyunu ben. Buraya koyuluyor da şuraya niye koyulmuyor? Oyun ben de dalga geçiyor. Geçmiyormuş, gitmemiş. Evet, geçmiyor arkadaşlar. Neyse. <clears throat> Şimdi size bir şuraları göstereyim. Bura benim jacuzzi'm arkadaşlar. Şurada nedir portalım. Şurada benim ray yerim. Bakın şimdi. Bakın böyle gidiyor, gidiyor da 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 gidiyor. Daha bunlar noob şey arkadaşlar. Daha bunlar noob şey yani. Bunlar noobça. Asıl şimdi gelen... Lan! Lan! Ben o vagonum ben. Ben o vagonum ben geçmiş. Lan ya. Bu ne? O vagonum ben. Bu ne? <laughs> Git ya. Hayır. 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 Arkadaşlar ya. Ya soktu bana önce. Lan. Gitti ya. Aga ya.
Lan bu ne? Ha, asıl yer buraydı işte. Sime. Heh. Güzel olmuş mu arkadaşlar? Bunu böyle yani burayı yaptığım yeri sevdiyseniz abone olup like atın. Sevmediyseniz like atın. <laughs> Gene like atın. Sevmediyseniz like atın. Sevdiyseniz like atıp abone olun arkadaşlar. Şimdi biz bir maden kazak. Kapı kendi kendine açıldı. Nedense hiçbir camda açık değil. Rüzgar falan yok. Evde de tek başımayım. <laughs> Korkuyorum şu an arkadaşlar. Neyse. Erkek adam korkmaz. Oo. Erkek adam sadece kızı tavlar, başka bir yok yok. Neyse. Koy bunu buraya. Ne kadar ayağım. Neyse. Ray değil, tren. Ben de şöyle yedek tren bulunsun. Şöyle. Sizi buraya güzel olmuş mu? Jacuzzi güzel olmuş mu? Bakın bunları bile kendim yaptım. Şimdi size netherite şeyimi, yani portalın içini göstereceğim. Dur dur dur. Hayır. Gelecek portal. At beni. Allah, oyun kasıyor. Ne oluyor? Ah. Ha, bak burada böyle. Bismillah. Korkuyor mu? Hayır! Arkadaşlar, size portal göstereceğim diye portal yerim gidiyor diyor. Çabuk! Çabuk! Ölecektik lan. Neyse. Arkadaşlar bakın bu hile değil. Böyle yapmak hile değil. Yani sonuçta game mode'a geçmeden yaptım. Neyse arkadaşlar, şimdi bir madene gideceğiz. O madene gitmek için evet. Tamam, böyle gidelim madene. Madene gidiyoruz arkadaşlar. Ne oldu sana? Buna ne oldu? Ne oldu buna? Ne oldu? Heh, neyse arkadaşlar. Koş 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 koş. Aç.
Tamam, şimdi şuraya bineceğim. Gideceğim. Gitmiyor, oraya gitmiyor. Heh. Şimdi gitmediğini anlamadım. Hayır! Arkadaşlar Ray <laughs> beni öldürdü ya. Abi şuraya gıcık oluyor. Öf ya. Bin! Arkadaşlar bir dakika, ben onları... Ananın. Aa arkadaşlar iskelete bindirdim şimdi. Siktimin ya. Arkadaşlar şimdi madene bok gideriz. Madene bok gideriz. Yarrak gideriz. Cehennemin dibine gideriz. Anca cehennemin dibine gideriz. Siktiminin çocukları yüzünden de gidemeyiz. Bazı sikikler yüzünden gidemeyiz. Bazı orospu çocukları yüzünden. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Şükür. <laughs> Ama cidden şükür ya. Ya git. Ha, ben şuradan mesela bu sefer dağın içinden geçiyor. Hayır! Ulan ya. Arkadaşlar ya bir sabah olmadı ya. Açıklıyorum. Arkadaşlar. Neyse. Lan tavuk ne arıyor ayda? Tavuk. Ne yapıyorsun sen burada? Pişmiş ya zaten. Bence çok saçma. Şuradan kazmaya baş. Verimlilik. Arkadaşlar buradan verimliliği yanlışlıkla bastım bu arada.
Arkadaşlar şimdi birkaç dakika sonra bitireceğim. Allah bismillah. Arkadaşlar. Kapıyı açtım. Birkaç dakika sonra bitireceğim arkadaşlar. Abi verimlilik çok hızlı kazıyor da hemen bitiyor ya. Arkadaşlar şu an demir kazmayla kazsam bitmiş. Yani şey yarıma gelmişti. Taş olduğu için şu an çeyrekte. Ha, bitiyor ya. Hadi be, verimlilik boşa gitti ya. Yeminle boşa gitti aga. Taş kazmayla kazayım daha iyi lan. Neyse. Arkadaşlar bu videoda böyle video olsun. Bir başkaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Dop. Dop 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 dop.